Kim ki acaba? Kim o?
Benim Ferit.
Aa Ferit. Nereden çıktın sen ya?
Dedem rica etti de çiçeklere bakmamı istedi. Ben de eli boş gelmeyeyim dedim.
Ha, demek deden rica etti diye geldin.
Hayır, yok canım yani <laughs> seni görmek de güzel olur diye düşündüm. O yüzden çiçeği bahane ettim. Ama galiba sen beni içeri almayacaksın, gideyim ben.
Ay yok, <laughs> hayır ya çok pardon. Şaşırdım da biraz. Girsene içeri. Çok güzelmiş, teşekkürler.
Deniz Yüzbaşı gitti mi?
Gitti gitti, korkma.
Ha, yok korktuğumdan değil canım. Yani rahat hissedemeyeceğim kendimi, sıkılacağım diye.
Biliyorum canım, merak etme. Tiyatroya gittiler onlar zaten. Birkaç saat gelmezler. Rahat rahat konuşuruz biz de.
Konuşuruz. Ne konuşacağız?
Hiç işte öyle, havadan sudan. Ya sen otursana, ben de bir üstümü değiştireyim. Yoksa rahat mı demeliyim? <laughs> Otursana.
Tamam. Yalnız Melek, bir yanık kokusu var gibi.
Yanık mı?
Hı.
Aa!
Ne oluyor ya?
Yok bir şey, dur. Kötü olmuş değil mi?
Hı, yok. Hı. Vallahi. Dün sen söyle.
Dün niye öyle tepki verdin?
Hayır yok, şakaydı canım o. Hatta ben soracaktım, ciddiye almadın değil mi diyecektim.
Yo, <laughs> niye ciddiye alacağımı düşündün ki?
Sen niye benim tepkimin ciddi olduğunu düşündün?
Ben aslında...
Ben aslında...
Sen söyle.
Sen söyle.
Telefonum mu çalıyor?
<laughs> Benimki değil bu.
Benimki de böyle çalmıyor.
İçeriden geliyor.
Alo? Evet, telefon burada, merak etmeyin. Nasıl? Kapıda mısınız? Tamam, tamam. Gelin. Geldiler.
Kim?
Deniz, Levent Üsteğmen'le beraber gelmiş. Levent Üsteğmen cep telefonunu unutmuş.
Ne? Ben ne yapayım ben? Saklanayım mı? Ha?
İyi fikir. Yok yok dur. Niye saklanacaksın canım? Ziyarete geldim dersin. Zaten ziyarete geldin.
Ya.
Yalan değil. Geldiler.
Aç kapıyı sen.
Siz niye böyle erken döndünüz ki?
Hiç sorma Melek. Kerim biletleri unutmuş.
Telefonunuz.
Gelsene Levent.
Ferit Tekin İstanbul.
Ne yapıyorsun Ferit?
Burayı kışla zannetti galiba komutanım.
Pardon komutanım, kafam karıştı ya.
Ferit de geçerken uğramış öyle. Aslında dedesi...
Dedesi yollamış. Aman dedem yollamış. Dedem yolladı yani. Çiçekler iyi mi diye. Çiçeklere
Ne olmuş çiçeklere?
iyiymiş. Yani iyi bakmışsınız dedemin çiçeklerine.
Ben de telefonumu unuttum, onu almaya geldim.
Tamam tamam. Kim neden gelmişse gelmiş. Madem hepimiz buradayız, ben bir kahve yapayım o zaman. Buyurun Üsteğmen'im.
Komutanım ben alaya dönsem daha iyi olacak. Yapılacak bir sürü işlerim var.
Tamam canım, kahveni içip öyle gidersin. Sen de oturabilirsin Ferit. Melek, sen de bana yardım edersin değil mi?
Hı hı, tabii. <laughs>
Otur Ferit, otur.
Nasılsınız komutanım?
Vallahi bildiğin gibi Ferit işte. En son görüştüğümüzden beri pek bir şey değişmedi. Askerlik.